Arkadaşlar herkese yeni bir videodan günaydın. Bugünkü videomuzun konusu aküler arası voltaj çöküşü. Mesela 24 voltluk veya da 48 voltluk seri bağladığımızda aküler arasında dengesizlik oluyor. <clears throat> Sözde MPPT akıllı inverterimizde şarj dengeleyici <clears throat> özellik var ama mantıksız geliyor. Çünkü o dengeleyici bir tek <clears throat> lityum akülerde BMS devresi olduğu için aküleri birbirine nasıl diyeyim aralarına şarj verdiği için o aküleri dengeleyebiliyor. Bunun arasında birbirine mesela her aküye farklı farklı elektrik ve akım verecek bir devre olmadığı için bu aküleri dengelemesi imkansız ve mantık dışı, mantıksız yani. Ben de öyle bir çare buldum. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şu an iki paralel, iki paralel, ondan sonra birbirine seri bağlayıp 24 voltluk sistemimize geri döndük. Şu an 48 voltluk sisteme ara verdik. Bu aralar hava bulutlu, yağmurlu olduğu için tam verim alamıyorum. 24 voltluk sisteme geçtim ve aküleri dengelemeye çalışıyorum şu an. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Akıllı MPPT özellikli inverterimiz şu an 4 akü, yani seri şekilde 24 volt üzerinden akülerimizi şarj ediyor. Ve ekstradan görmüş olduğunuz gibi benim bir tane MPPT özellikli şarj kontrol cihazım. Ürateş marka. Mesela cihazlar çalıştırdığımda soba veya da klima veya da kettle çalıştırdığımda takviye olarak kullanıyordum. 3 adet 205 wattlık panel bağlı buna. Bunu da bu şekilde kullanıyorum. 12 voltluk olarak ayarladım. Ve 12 voltluk olarak sadece bu iki akü, yani dördünü değil, sadece bu iki aküye takviye yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi zaten koymuşum. Ve şu an <clears throat> hava bulutlu mu yine? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu an hem buradan <clears throat> 2 amper olarak 4 aküye elektrik akımı geliyor. Bundan ise sadece bu iki aküye 12 volt üzerinden şarj geliyor ve aküleri dengelemeye çalışıyoruz. Öyle bir şey diyeyim. Bu şekilde yapmak biraz zor.
Ya arkadaşlar, demek istediğim bu. Mesela bu akülerin ikisi 23 volt, 23 volt diyorum. 12 volt. Bu iki akümüz 12.2 volt. Öyle bir dengesizlik var. Ben bu dengeyi sağlamak için ne yaptım? Bu MPPT şarj kontrol cihazım görmüş olduğunuz gibi şu an güneş ışığı vurdukça amper yükseliyor. Şu an bu 12 voltluk sistem üzerinden direkt buraya elektrik akımı geliyor. İnverterimiz dediğim gibi 4 aküye 24 voltluk amperi basıyor. MPPT şarj kontrol cihazımız sadece bu iki aküye şarj basıyor. Aradaki dengeyi kurabilmek için arkadaşlar ben öyle bir çare buldum. Bilmiyorum siz uygun görür müsünüz, görmez misiniz, fikriniz nedir bilmiyorum. Ama voltaj farklılığı çok büyük bir sorun. Çünkü inverterimiz çalışırken akşam yani gece yarısının ortalarında veya da sabaha doğru bir bakmışsınız inverter kapanmış. Gelip baktığınızda bir akü 12.3 volt, diğer akü 10 volta düşmüş. Bu şekilde de ne oluyor? Aküleriniz ölmüş oluyor. Akülerinize zarar vermiş oluyorsunuz. Ben aradaki <clears throat> voltajı farklılığını kapatabilmek için öyle bir çare buldum. Dediğim gibi inverterimiz 24 voltluk sistem üzerinden 4 aküyü dolduruyor. Şarj kontrol cihazımız ise sadece o iki akü, yani birbirine paralel bağlı 12 volt üzerinden şarj dolduruyor. Aradaki farkı kapatabilmek için öyle bir çare buldum. Mantıklı mı? 2 günden beri bu şekilde kullanıyorum. Gayet işime yaradı. Mantıklı. Yani dediğim gibi balans olarak kullanıyorum. 3 adet 205 wattlık bir panelim var. Tekrardan göstereyim. Şu an bu iki akümüze, paralel bağlı iki akümüze 170 watt elektrik giriyor. 170 watt 12,5 ampere tekabül ediyor. Bu 12,5 amper sadece bu iki akümüze şu an giriş yapıyor. MPPT'den gelen 20 amper ise ikisine bölüşüyor. Yani hem buna 10 amper diyelim, buna 10 ampere giriyor. Oradaki 12 amper de sadece bu iki aküye giriş yapıyor. Ve bunu sadece 1 saat, yani o 12 amper <clears throat> 1 saat, yarım saat öyle bir şey bunlar takviye yapsın. Maksat dediğim gibi aradaki dengeyi bulmak. Bu amaçla bu şeyi yapıyorum.
Sistemi sizlere gösterdim. Yorumlarınızı bekliyorum. Düşüncelerinizi bekliyorum. Kiminiz saçma bulacaktır, kiminiz mantıklı bulacaktır ki dediğim gibi mantıken uydu ve ben de öyle bir şey yapmaya karar verdim. Faydasını görüyor muyum? 2 gündür test yapıyorum. Gayet faydasını görüyordum. Normalde bizim bu akümüz yeni. Bu çok eski. Bunların ikisi de biri görüyorsunuz. Birini yeni yazmışım, birini eski yazmışım. Biri 12-13 aylık, biri 8 aylık. Hani yeni olan ani çöküş yaşadı. Şarj ettim. Sonra eskisinin voltajı düşüktü. Bunların ikisini şu an dediğim gibi güzelce şarj ettikten sonra şu an bu iki akümüzün voltaj değeri diğer <laughs> akülerimizin voltaj değerinden yukarı çıktı. Yukarı çıktığı için de bu sefer diğerlerini eşitlemeye çalışıyorum. Yani sabah ölçüm yaptığımda bunların ikisinin voltaj değeri bunlardan daha yüksekti. Eski olmalarına rağmen. Dediğim gibi yani tekrardan söyleyeyim. Bu MPPT şarj kontrol cihazıyla sadece 12 volt üzerinden, yani 24 volt değil 12 volt üzerinden sadece ikisini şarj ediyorum dengelemeyi sağlamak için. Bunu da hemen hemen yarım saat 1 saat öyle bir şey yapacağım. Aradaki 5-10 amperi temin edebilmek için. Şarj kontrol cihazı da dediğim gibi tekrar diyorum 24 volt üzerinden 4'üne şarj veriyor. Yani iki paralele de şarj veriyor. Şarj kontrol cihazımız da sadece ikisine şarj veriyor. Bir 24 volt üzerinden, bir 12 volt üzerinden şarj yapıyor şu an. Dediğim gibi bunu hemen hemen bir saat öyle bir şey kullanacağım. Maksat dediğim gibi o amper değerini takviye yapabilmek için ve eşitlendiğinde tekrardan <clears throat> MPPT şarj kontrol cihazımızı devre dışı bırakacağız. Maksat fazla elektrik akımı girip de bu sefer diğer ikisinin voltajını diğer ikisinden yükseltmemesi için dediğim gibi dengelemeye çalışacağız. Dengeledikten sonra devre dışı bırakacağız 12 voltu ve 24 volt üzerinden şarj olmaya devam edecek dördü. Herkese iyi günler.